Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da yine Mod 7'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir mod getirdim size arkadaşlar. Fiat Doblo Trafik Polisi moduyla birlikteyiz. Çakarlarımız mevcut, yanıyor şu anda. Radara yattık. Görmüş olduğunuz gibi araçların hepsini durduruyoruz. Şöyle çakarlarımızı kapatabiliriz. Ondan sonra şu şekilde park sirenlerimiz çalışıyor. Farlarımız, parklarımız açık oluyor. Dörtlümüz bu şekilde. İçini göstereyim. İçi görmüş olduğunuz gibi üniformalı arkamız. Şu camda görüntü kaydı alınmaktadır falan diyor. Şöyle de turuncu vazgeçilmez Fiat'ın biliyorsunuz ki bu huyu vardı. Dörtlüyü kapatalım. Şöyle bir sesi mevcut. Arkası da bu şekilde fren lambalarımız. Modu indirmek isterseniz arkadaşlar şöyle bir çakarımızı açalım. Yolumuza bir çıkalım. Açıklamadaki linkleri indirebilirsiniz. Bakalım kaç bin devre kadar çeviriyor. 5100 devre kadar çeviriyor gibi gözüküyor. Şöyle 6. vitesi attık. Açın bakayım yolu. Çok güzel geçtik oradan. Burada biraz patladık. Hemen olaya müdahale edeceğiz arkadaşlar. Radarımızı atmıştık başlamadan önce. Bu arada bayağı da iyi gidiyor. 215 kilometreye kadar ulaştık. Hemen tekrardan bir siren açalım. Bu arada mod çok güzel. Korna yok bu arada. Korna yerine büyük ihtimalle siren koymuşlardır. Çok güzel makas da attık. Evet, dışarıdan sürecektim de vazgeçtim. Şu şekilde Ağustos kişi de kalmış bu arada teyipte. 250 kilometreye kadar.
Evet arkadaşlar, bayağı bir sustum. Shorts videosu çıksın diye o kısımlarda sustum. Aracımız bu şekilde gidişi mevcut. Bayağı da keyifli olduğunu düşünüyorum. Farımızla birlikte. Böyle bir modun olması çok çok güzel. Normal şey arkadaşlar, modu indirdiğinizde normal polis kaplaması, Yunus polis kaplaması, jandarma kaplaması, bir de trafik polisi kaplaması vardı. Galiba başka bir kaplama yoktu. Ama yine de indirip bakabilirsiniz. O kaplamalar mevcuttu. Ben trafikte oynayacağımız için trafik polisi olmasını da uygun buldum. Bu arada yol tuşu falan güzel. Orada biraz çarptık ama böyle de güzel gidiyor. 1 milyon kilometrede polis arabası Fiat Doblo vazgeçilmezdir. Görüntü ve ses kaydı yapmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi olayda müdahale ediyoruz çakarlarımızla. Siren kesinlikle çok keyifli olmuş. Hani online'da oynanabiliyor mu bilmiyorum ama böyle hani kendi arkadaşlarınızla beraber oynayabildiğiniz bir şey olursa mesela önde bir araç kovalayabilirsiniz. Arkadaşınızla böyle güzel bir video çıkabilir. Hani oynayabiliyorsak da oynayan biri varsa aranızda videosunu çekmek isterim. Yani ben polis aracı alıp siz başka bir sivil araç kullanarak böyle makaslar atabiliriz. Güzel olur yani. Şöyle çakalları kapatalım. Onun dışında modumuz gayet güzel. Çalışmayan bir şey yok. Dediğim gibi. Bu arada hani şeyde hatta duralım bir de ani fren testi yapalım şöyle. Güzel, şöyle duralım, hem radar kontrol yapmış oluruz hem de aracı göstereyim. Şimdi arkadaşlar şeyde özelliklerimizde şu zaten Amerikan parklarımız gibi bir şey. Parklarımızı açıyoruz. Bu farımız, ekstra bir şey yok. Sirenimiz, bu da tepe lambamız. Onun dışında değişen tampon, arka tamponlar plastik oluyor, boyasız. Mesela biraz bu şekilde kullanabiliriz. Ama gerçi ben boyalı sevdiğim için onu yapacağım.
Böyle kapaklarını şey yapabilirsiniz. Ön kapak çıkıyor. Şu şekilde. Bazılarında oluyor böyle kapak eksik oluyor. Onu yapmışlar. Şöyle 10'a 4'e attık, 2 atacağız diye. <coughs> Yani bu şekilde modumuz gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Yine güzel geçtik orada vurmadan. Buna vurduk, biraz geç kaldım orada çevirmekte. Hemen bir olaya müdahale edişimiz var. Bayağı da güzel topluyor. Hafif bir sürtme oldu gibi. Onun dışında gayet güzel bir sürüş yapıyoruz. Neyse, baş ağrıtmaya gerek yok. Ama illa insan da bir açası geliyor şimdi. Polis aracı sürdüğümüz için bir havaya sokmuyor değil. Bu arada kol animasyonunda çalışıyor güzel. Hiç öbürlerinde de çalışıyor mu bilmiyorum da şu trafikteki araçlar niye çalışmıyor onu anlamadım. Normalde Şahin, Doğan, işte ne bileyim Magirus olması lazım ama nedense olmuyor. Diğer haritalarda da olmuyor. Normalde bu haritada oluyordu. Çözemedim, ona bakacağız artık. Başka bir mod ile çözeceğim onu da. Videolarımızı yine düzene sokmaya çalışıyoruz. Böyle çakarlarımız yine açık. Bayağı güzel ya, seke seke gidiyoruz. Tam gazdayız 250'de. Şöyle biraz boşaltalım. Yani dışarıdan bu kadar sürüşümüz oluyor. Ama gerçekten çok hoşuma gitti mod. Şöyle tekrardan bir son kez tam gaz yapıp bir sirenlerimizi açalım. Olay yerine hemen bir müdahale edeceğiz. Açın bakayım, ileride bir karışıklık olmuş. Hemen bir tünel çıkışına radar atmamız lazım. Olaya el koyuyoruz.
Evet, olay derken taklaya geldik. Evet, başa attı bizi. Çok güzel oldu. Neyse, şurada bir yerde bitirelim arkadaşlar. Çıkalım şurayı. Haritanın da çıkışı bu şekildeydi bu arada. Ben normalde hep yukarıda başlatıyorum ama çıkışı bu şekildeydi ve yol tutuşu çok iyi bu arada, görmüş olduğunuz gibi. <coughs> Hemen şuraya bir pus atalım başladığımız yere. Abi hızlı bir, aynen öyle, şu şekilde duralım. Yok, dörtlü açmaya gerek yok. Far da açmaya gerek yok. Siren de gerek yok. Çakarlarımız, her şeyimiz aynen bu şekilde. Hatta biraz şu şekilde durmamız lazım. Aynen. Tamamdır. Arkadaşlar modumuz bu şekildeydi. Videomuz bu şekildeydi yani. Videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.